Selam arkadaşlar. Malzememizi aldık geldik. Panlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar. Merhaba sevgili dostlar. Bir pan yapalım arkadaşlar. Şansımıza ve şansınıza herhangi bir şey çıkacak mı? Altın varsa tavanın dibine inmiş midir acaba? Bakalım bir şey var mı? İnce kum görünüyor bence, fazla bir şey yok gibi. Sen ne diyorsun Berat bu konuda?
Bence de yok gibi.
Ha?
Bence de yok gibi.
Evet, bakıyoruz. Yok değil mi?
Hı hı.
Tamam. Ne yapıyoruz? Videoyu durduruyoruz. Evet sevgili dostlar. Bir önceki panımızda herhangi bir şey çıkmadı arkadaşlar. Farklı bir noktadan aldık. Farklı bir noktadan. Aynı yerin biraz altından. Ama farklı bir noktadan aldık arkadaşlar.
Güzel desenli bir taş arkadaşlar. Güzel bir deseni var. Güzel demir tozu var bu sefer. Ama altın var mı bakacağız. Güzel demir tozu toplamış. Görüyor musun? Güzel demir tozu toplamış.
Sanki orada bir tane daha parça var gibiydi.
Sence altın var mı bu sefer Berat? Ne diyorsun?
Bence var gibidir. Çünkü orada demir tozunun arasında gözüküyordu bir tane. Çok küçük ama.
Hadi inşallah. Evet arkadaşlar. Arkadaşımızın oğlu Berat bu arada. Geleceğin kırıntı madencilerinden. Bizim Giray Efendi şu an taşla meşgul. Arabanın orada. Bu tarafa doğru geçersen daha iyi olur. Çünkü bu şekilde suya doğru pan yapmış oluruz. Olmaz. Evet. Böyle. Güzel demir tozu var. Ben bir tane mikronla bir tane küçük bir parça gördüm. Başka var mı bakacağız arkadaşlar.
Evet, güzel demir tozu. Çok güzel demir tozu çıktı arkadaşlar. Gayet çok. Evet. Biraz daha seyreltirelim. Bakın komple demir tozu arkadaşlar burası. Komple demir tozu. Bu şekilde malzeme atmıyoruz arkadaşlar. Atmıyoruz. Ama şu an video çektiğimiz için arkadaşlar bak bir tane burada. Hemen şurada şöyle yaparsam gözüküyor mu? Tekrar içine alalım. Evet. Şöyle yavaş yavaş açalım. Şimdi
İki parça.
bir arkadaşın gösterdiği noktanı aldık. Bir de kendi kafamıza göre aldık. Bu kendi kafamıza göre bir önceki videoda bir başka cihaza göre aldık arkadaşlar. Tamam mı? Demek ki neymiş? Biz cihazdan iyi çalışıyoruz. Ha? Ne diyorsun Berat bu işe sen?
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ama cihaz şöyle arkadaşlar. Belki derindekini göstertiyor olabilir. Kimsenin yapımına şeyine bir şey söylemiyoruz. Öyle bir hakkımız yok. Şu an sonuçta bir emek veriliyor. Bir Ar-Ge çalışmaları yapılıyor. Ama mesafe de gösterse bu cihaz belki ona göre numune alınabilir.
Üç parça.
Evet sevgili dostlar.
Beş parça gözüktü.
Fazladır 5'ten. Evet. Hala veriyor. Hala veriyor. Dostum bu bayağı verdi ya. Ne diyorsun bu işe?
Çok fazla verdi.
Ben ne dedim sana, 5'ten fazladır değil mi?
Bayağı fazla. 10 var bence.
Var. Sağ baştan sayak mı?
Evet sevgili dostlar. Şöyle yapıyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar görünenleri sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 parça. Görünenler 20 parça arkadaşlar. Herkese bol sarılar, bol nasipler, hayırlı kazançlar diliyoruz. Bizden ayrılmayın, bizi takip edin. Ne diyorsun Berat?
Bence de takip etsinler.
Herkese? Herkese?
Takip etsinler.
Herkese?
Bol sarılar ve bol şanslar.
Teşekkür ediyoruz Berat.
Rica ederim.